Selam arkadaşlarım, ben yine güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız canım arkadaşlarım. Bugün güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Bugün yumurta pişireceğim. Size göstereceğim arkadaşlarım. Böyle bir gürke patates salatası arkadaşlarım. Böyle de bir kaymak olmaz olmazım arkadaşlarım. Böyle de bir yağ yağımız var. Ben şimdi yumurta makinemi getireceğim arkadaşlarım. Yumurtamı koyacağım, size göstereceğim. Bir de bir yumurta makinesini çıkartabilsem. Canım arkadaşlarım, yumurta makinemi de getirdim. Bir dakika canım arkadaşlarım. Şunu da buraya ekleyelim. Yumurta makinemizi, yumurtamızı da altına çıkartalım. Bekleyin arkadaşlarım. Şunu da buraya ekleyelim. Ondan sonra fişimizi de takalım. Suyumuzu da ekleyelim arkadaşlarım. Bir dakika. Bir de yer bulabilsem evde arkadaşlarım. Sizi de götüreyim canım arkadaşlarım. Böyle sizi de götüreyim yumurta makinesine. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah ben iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Burada ben kamerayı çeviremiyorum biliyorsunuz arkadaşlarım. Fişimizi de takalım. Suyumuzu, bak kutuyu getirmedim görüyor musun arkadaşlar? Az bir şey suyumuzu da ekleyelim. Yumurtamızın suyunu da ekleyelim. Böyle makine bittiği zaman öter arkadaşlarım. Kutuyu unuttum. Sizi bir köşeye indireyim arkadaşlarım. Böyle kutu lazım. O bittiği zaman öter arkadaşlar. Şimdi salatamızı doğrayalım. Böyle yumurtalı gürke, hıyar salatası yapacağım yumurtalı arkadaşlarım. Ben ekmeğime bakın, ekmeğimi fırına yaptım yanmasın diye. Böyle bir getirdim. Bunun içine salatamı yapacağım canım arkadaşlarım. Hülya'nın işi bitmez değil mi canım? Şimdi Hülya illa bir iş bulur. Kahvaltıda neler hazırlıyorum arkadaşlarım bakın. Hıyarımızı da alalım. Bunu da küçük küçük doğrayalım arkadaşlarım. Yumurta pişene kadar. Bu kökünü de şuraya atalım. Ekmeğimiz de fırında arkadaşlarım. Böyle çok güzel oluyor. Mayonez falan. Mayonezimiz var işte. Güzel olur arkadaşlarım. Çok lezzet veriyor. Hıyarımızı da böyle küçük küçük doğrayalım. Yumurta makinesi bittiği zaman öter arkadaşlarım.
Bunda mayonezle falan çok güzel olur. Ne kadar katmak istiyorsanız ona göre katabilirsiniz hıyar, hıyar salatasını arkadaşlarım. Ben beş altı tane katacağım. Ben tek olduğum için beş tane katsam da olur. Bunu küçük küçük doğrayalım arkadaşlarım. Cansınız arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben iyiyim arkadaşlarım. Size mutlu pazarlar arkadaşlarım. Vallahi videoyu bugün mü yüklerim, yarın mı yüklerim onu da bilmiyorum. Yarın yüklesem mutlu hafta haftalar diyorum arkadaşlarım. Bunu da buraya ekleyelim. İnşallah telefonum çalmaz. Ben video yaptığım zaman en sinir olduğum zaman bir telefon çalması. İnşallah kimse aramaz arkadaşlarım. O zaman video yarım yarım kalıyor. Ben sinir oluyorum. Ya videoyu yine başta yapmam gerekiyor. Her şey yarımdan başlamam gerekiyor. Zor oluyor. Bir de tek olduğum için daha çok sinir oluyorum. Canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Şöyle böyle elimi keseceğim. Ben kaç kere elimi kestim biliyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Şunu da kök çöpünü buraya atalım. Hülya çöpleri sana hiç sevmez. Beni tanıyorsunuz arkadaşlarım. En nefret ettim çöp atmak. O da hep başımdan gelir. Şunu da buraya ekleyelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yumurtanın içine katıyorsunuz hıyar salatası bak. Ben video çektiğim zaman hep bir şey olur biliyorsunuz. Ekmeğimiz yanmasın da. Fırına ekmek attım arkadaşlarım. Az kaldı. Şunu da bir ekleyelim. Elimize güzel bir sabunlayalım arkadaşlarım. Ondan sonra yumurtamızı da ekleyelim. Mayonez falan. Çok lezzet veriyor arkadaşlarım. Ondan sonra kahvaltımızı güzel yaparız değil mi canım arkadaşlarım? Ekmeğimiz yanacak vallahi. Tek olduğu zaman her şey zor oluyor arkadaşlarım. Ben tek yaşıyorum biliyorsunuz arkadaşlarım. Ben yıllarca tek yaşıyorum. Şunu da buraya ekleyelim. Hı. Ben bir dakika arkadaşlarım ellerimi yıkayayım. Emürlü ellerim bir şey oldu.
Ellerimizi yıkadık arkadaşlarım. Şimdi ekmeğe bakıp geliyorum. Ekmeğimiz yanmasın. Ha, ekmeğimiz pişmiş arkadaşlarım. Oo, ekmek de güzel oldu arkadaşlarım. Tabak getireyim, ekmeği göstereyim size arkadaşlarım. Bir dakika. Ekmeğimiz de bu arkadaşlarım. Bir dakika, bunu size biraz köşeye çekeyim. Bu ekmek çok güzel oluyor arkadaşlar. Ekmeğimiz de pişti. Böyle de şey yapayım, size göstereyim canım arkadaşlarım. Aşağıda kahvemizi ekleyelim. Yumurtamızı hemen pişsin. Mayonezi falan çıkartalım. Hülya çöpleri kaldır. Hı. Salatamızı da dolabımızı ekleyelim arkadaşlar. Dolaba koyalım. Pardon, yanlış söyledim. Mayonez falan çıkartmam gerekiyor. E, salatanın üstüne koyacağım arkadaşlarım. Bunu da açmamışım. Şimdi sizinle beraber açalım arkadaşlarım. Hı. Böyle mayonez. Ondan sonra tuzumuz da var arkadaşlarım. Tuzumuzu da buraya koyalım. Ben bazı yemek yaptığım zaman bu tuzu kullanmıyorum arkadaşlar. Bu yemek piştiği zaman, misafir falan geldiği zaman. Bir dakika arkadaşlarım. Ben en çok yemek yaptığım zaman kaşığını ölçüyorum. Bu tuzu ekliyorum arkadaşlarım. Ben kahvemi hazırlayayım yine. Yumurtam pişene kadar. Canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız canım arkadaşlarım. Şunu da, şunu da buraya karıştıralım. Şimdi kahvemiz. Ben kofimi çok seviyorum. Biliyorsunuz canım arkadaşlarım. Kaçtı yazım. Kahvemizi de ekleyelim. Tuzumuz, tuz diyorum, şeker. Yumurta da pişirene kadar arkadaşlarım öldürdü bizi. Bir, iki, ben şeker çok katıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Şeker hastalığına tutacağım. Sütümüzü de ekleyelim. Sütümüz de burada arkadaşlarım.
Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız, canım arkadaşlarım. Ben biraz videoyu durdurayım. Sonra yine yumurtam piştiği zaman size döneceğim arkadaşlarım. Ben de bu <laughs> videoyu fazla anlamıyorum. Bekleyin.